Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size bayağı bir kullanmış olduğum bir siteden bahsedeceğim. Şöyle ufak bir arayüzünü göstermek istiyorum size. Sitemizin ismi Faucet Crypto. Sitemizde günlük gelip ufak şöyle her 20 dakikadan 20 dakikaya talep etme şeyimiz var. Şuradan doğruluyoruz. Sitemiz birkaç listelenmiş bilinir bir crypto üzerine kurulmuş. Belirli görevler yaparak şurada yukarıda gördüğünüz gibi madeni para yazıyor burada. Belirli günlük görevleri yaparak madeni para kazanıyorsunuz. Ve kazandığınız parayı çekebiliyorsunuz. Hemen geleceğim onlara da. Şöyle ufak bir gösterim yapayım. PTC reklamları var buradan. Günlük gelip böyle şöyle kol saati diyoruz. Şuradan doğrulamamızı yapıp hemen şöyle basıyoruz. Ben yaptığım için ufak bir hata oldu. Hemen bir tane bir daha göstereceğim size. Bir dakika rica edeceğim sizden. Şöyle basıyoruz. Aynı şekilde doğrulamamızı yapıp Valid Captcha var, şuradan basıyoruz. Buradan web sitesini yeni sekmede aç diyoruz. Şurada yukarıda sağ solda görmüş olduğunuz gibi ufak bir geri sayım var. Geri sayımın bitmesini bekliyoruz. Geri sayım bittikten sonra basabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi sağ altta hesabınıza 13.56 madeni para eklendi diye. Buradan günlük gelip anket yaparak gelip buradan teklifler var. Teklifler yaparak şöyle ufak bir size bunları da göstermek istiyorum. Şu mesela oyuna basalım. Ne diyor? Oyunu oynayın ve görevleri 30 gün içinde tamamlayın. Yalnızca yeni kullanıcılar diyor. Dediği gibi buradan şöyle bir oyunumuz var. Bunu teklifi başlat kısmından basıp şöyle QR bir kod çıkacak. Bunu okutup hemen telefonunuza indirip buradan örnek veriyorum. Bu oyunda diyor ki mesela derinlik seviyesi 100'e ulaş. 149.76 coin vereceğiz size diyor. Buradan 30 gün içinde oyunun 1000 metresine geçerseniz 74.878 coin vereceğini söylüyor. Buradan gelip teklifleri yaparak kazanabilirsiniz. Şöyle ufak bir uygulama da göstereyim mesela. Hangisini? Şuna basalım mesela. Buna diyor ki kurun ve açın diyor. Ödülü alabilmeniz için uygulamada takip iznini aktif etmeniz gerekmektedir diyor. Bunu da aynı şekilde teklifi başlat diyorsunuz. QR kodu okutup uygulamayı indirip size burada söylenen şeyi yaparak 748 coin kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bu siteyi günün her dakikası kullanmıyorum. Günün boş saatleri, örnek veriyorum işten geldikten sonra. Her neyse, dediğim gibi böyle günün boş vakitlerinde kullanıyorum. Şöyle geri çekilmek yeri var burada. Kazandığınız coinleri geri çekebilmek için. Burada belirli madeni paralar var. Zaten birçoğunu biliyoruz. Yani buradan gelip örnek veriyorum. Mesela diyelim Litecoin. Buna basıyorsunuz. Sonraki adım diyorsunuz. Buraya diyor, burada zaten kaç para, kaç coin'iniz varsa size o kadar zaten alacağınız Litecoin'i söylüyor. Buradan cüzdan adresini ekliyorsunuz. Ben Binance kullandığım için Binance cüzdanımı ekliyorum. Ufak bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yazdıktan sonra sonraki adım dediğinizde zaten size ufak altta bir uyarı verecek. Yani Payeer veya işte Payeer'e benzer gibi cüzdanlara çekmeyiniz. Yani direkt crypto cüzdanını çekiniz diye bir uyarı veriyor size. Buna çok dikkat etmenizi söylüyorum. Yoksa kazandığınız burada coinleriniz boşa gidebilir. Birçok arkadaşın videosunu izledim ben. Arkadaşlar siteyi tanıtıyor ama yani hiçbir çekim talebi yok. Hiçbir, yani kendi görüş açımca söylüyorum, bir güvenilirliği yok. Ben şöyle hemen size onu da göstermek istiyorum. Şurada 20 tane ödeme geçmişim var. Gördüğünüz gibi hemen şöyle basıyorum. Buradan gördüğünüz gibi BNB çekmişim. Şu Solana'nın geri çekilme fonu var arkadaşlar. Çekme kısmında. Çekme kısmında Solana'nın fonu dolu olduğu için bana bu para çekim şeyim geri iade edildi. Ben de şurada zaten tarihleri de yazıyor bakın.
2-3 gün sonra ben BNB olarak bunu tekrar çekmişim. Evet, BNB olarak çektim. Hesabıma yattı. O konuda gerçekten site güzel, kullanışlı bir site. Şöyle gördüğünüz gibi 3 sayfa bir ödeme talebim var. Ve hepsi de yattı yani. Şöyle 40 DGB, işte 0,01 sol, işte 715.000 LTC. Ufak cüzi miktarlar bunlar tabi arkadaşlar. Yani demek istediğim şu, buradan işte ben yapayım da hani bir Bitcoin'im olsun, yarım Bitcoin'im olsun, öyle bir durum yok. Yani öyle bir söz konusu değil. Dediğim gibi günün boş vakitlerinizi, örnek veriyorum, işe gitmediğiniz, tatil oldu bugün, gelip buradan ufak bir göz gezdirebilirsiniz mesela. Yani öyle ağam şahım bir para kazandırmıyor size yani tabi. Hemen şöyle ufak bir uygulamanın ana şeyinden de bahsedeyim. Uygulamanın ismi dediğim gibi Facit Crypto. Şöyle bir arayüzü var uygulamamızın. İsterseniz buradan Google hesabınızla girerek, isterseniz Twitter hesabınızla girerek, bunların ikisi de yoksa da işte isim, mail, şifre yaparak buradan şeylerinizi doldurup ben bir insanım deyip buradan devam edebilirsiniz. Dediğim gibi zaten sitemizin de gerçek araya girdikten sonraki arayüzü budur. Ha, bir de bir şey atladım, kusura bakmayın. Hemen şöyle öğeler var mesela, buradan görev yaparak bazen size işte mücevher veriyor, buradan şöyle yüzük veriyor, işte bileklik veriyor. Mesela bunlar ne işe yarıyor? Şöyle hemen ufak bir okuma yapayım size. Bu bileklik her eşya düşme şansınızda size %7'lik bir artış sağlayacaktır. Bu eşyanın görev süresi 10 görevlik diyor mesela. Buradan gelip bugün mesela yüzük, bu gümüş yüzük her eşya düşürmesi şansını size %8'lik artış sağlayacaktır. Bu eşyanın kullanım süresi 16 görevlik diyor. Bunları mesela gelip aşağı doğru inerken bunları satabilirsiniz. Mesela şurada neresiydi orası? Ha. Satılık ürünler mesela. Bunlara tıkladığınızda burada satılık iksirler var işte. Komisyon, yaygın, destansı, efsanevi gibi böyle şeyler var. Sitenin kendi şeyleri bunlar işte. Buradan mesela PTC reklamları yaparak kazanıyorsunuz. Onları pazar yerine getirip istediğiniz mesela ortalama bir fiyat bakıp Ortalama fiyatı yazıp pazarda satış yapabiliyorsunuz. Satarak onlardan da coin kazanabiliyorsunuz. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosudur. Böyle kullandığım 3-4 tane site var. Eğer bu videoyu beğenir, bu videoya toplam 20 beğeni gelirse yani böyle siteleri paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada beğenip yorum atmayı, düşünceleriniz benim için önemlidir. Bütün yorumları